Sümme haşa, peygamberin hadisleri İslam'a, Allah'ın rızasına, Allah'ın dinine, Allah'ın hükmüne muhalif ve münafi olsaydı Allah diyor biz o peygamberin böyle ümüğünü sıkardık. Nefesini keserdik. Onun peygamber olduğuna bakmazdık diyor. Ama o peygamberdir. Zaten öyle bir şey yapmaz. Onda ismet sıfatı vardır. O benim hidayetim, himayem, irşadım, korumam altındadır. Sevk ve idarem altındadır diyor Cenab-ı Hak. Evet kardeşlerim. Netice olarak Kur'an bize yeter diyenler, onda neyi bulursak alırız, onda bulmadığımızı almayız anlayışında olan, sünnete karşı lakayt değerlendirmelerde bulunan kimselere en güzel cevabı iki gündür okuyoruz, yine Kur'an veriyor, ayetlerle veriyor. Kur'an-ı Kerim usve-i hasene olan, yani rol model, en güzel örnek, önder, rehber, taklit ve takip edilecek tek rehber olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a imanı, itaati, ittibayı, tabi olmayı bize Allah farz ediyor kardeşlerim. Ona itaat ve ittibanın gerekli olduğunu beyan ediyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki, men temesseke sünneti diyor. Kim benim sünnetime uyarsa, sünnetime tabi olursa ona yüz şehit sevabı vardır. Yüz şehit sevabı vardır. Sünnet sadece namazlardan önce sonra kılınanlar değildir kardeşlerim. Musafaha etmenin sünneti vardır. Af buyurun, bir erkeğin hanımına yaklaşmasının bile biçiminin o, o ahvalde bile sünnetler vardır. Tuvalette taharet alırken sünnetler vardır. Evinden girerken çıkarken, kıyafetini giyip çıkarırken, yerken içerken, hayatın her alanda kardeşlerim, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar Hazreti Muhammed Mustafa'nın dışında hiçbir kulun, hiçbir liderin, hiçbir felsefecinin, hiçbir peygamberin bile hayatı bütün ayrıntılarına kadar öğrenilip, bilinip, ondan sonra kayıt altına alınıp, tebliğ edilip öğretilmemiştir. Bu bir tek Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa'ya ait bir sıfattır, özelliktir. Çünkü Allah ona usve-i hasene diyor, rol modeldir. Evleniyor, evleniyor musunuz? Ona bakacaksınız. Efendim iş mi kuracaksınız? Ona bakacaksınız. Onun getirdiği ticaret, ahlak ve ahkamına bakacaksınız. Her konuda, hayatın her alanda sevgili Müslümanlar.
Tabi bu arada bunu söylerken özellikle bir şey de hatırlatıyorum. Sünnetlerden bir sünnette nedir? Revatip sünnetler. Yani namazın öncesinde ve sonrasında kılan sünnet. Bizim memleketimizde, yani bu dünyada, dünyanın en büyük İslam halkı Müslüman olan ülkenin adı Endonezya'dır. iki yüz elli milyon küsür Müslüman nüfus var kardeşlerim. Bu iki yüz elli milyona yakın, tamamına yakını, tamamı değilse de tamamına yakını yüzde doksanlardan gibi Şafii mezheptir. Mısır hakeza var dünyada birçok yerde. Oralarda olmayan bir şey maalesef bizim ülkemizde var. Efendim kazam var deyip sünnetleri terk etmek. Sevgili Müslümanlar, tekrar tekrar söyleyeyim. Hanefi, Şafii hiç farklı. Müslüman. Bir Müslüman namazım kazaya kalmış, kazam var dediğinde gerçekten haya etmesi lazım. Utanması lazım. Yerin dibine adeta girer gibi olması lazım. Yani ben bir zamanlar Allah'ı dinlemedim. Allah'a isyan ettim, kafa tuttum. Ben Allah'a değil şeytana, nefse kulluk ettim deyip onu hatırladığında pişmanlık, nedametten, mahcubiyetten adeta yerin dibine girmesi lazımdır. Bir kere kazaya bırakmak olmamalıdır. Olmamalıdır. Oldu mu derhal bitirmesi lazımdır. Yani altı yedi saat uyku, sekiz saat çoluk çocuğun rızkına çalışmak, ne etti? yedi saat, sekiz daha on beş saat. Geriye ne kaldı? dokuz saat. Hadi bir saatte istirahat, geriye kaldı sekiz saat. O sekiz saatin tamamını öyle televizyon seyredeceğim, şuraya gideceğim, buraya gideceğim, piknik yapacağım, gezeceğim, dizi film izleyeceğim, maç izleyeceğim. Yok, haram, vallahi haram. Derhal Hanefi olsun, Şafii olsun, kim olursa olsun kazalarını bitirmesi lazımdır. E şimdi bakıyoruz, adam kazalarını alacak eline bir defter, ajanda, efendim dedim, ya diyelim ki günde her gün beş günün veya on günün namazını kazacak. Bir an evvel bitirecek ki sünnetleri kılsın. Benim şefaatim sünnetime tabi olanlaradır diyor. Her konudaki sünnette, namazın sünnetlerine de. Bir an evvel. E bakıyorsun kazan var diyor, sünnet kılmıyor, kazayı da kılmıyor. Ne kazayı kılıyor bitiyor, ne sünneti kılıyor bitiriyor. Resulullah biliyor benim şefaatim sünnetime tabi. Resulullah'ın şefaatinden mahrum kalmış, haberi yok. Vallahi belki de İmam Şafii Hazretleri hayatta olsaydı bu fetvasından dönecekti. Bu fetvayı istismar eden gafiller yüzünden. İmam Şafii sünnete sevdalı bir imamdır kardeşlerim. Nasıl mı? Biliyor musunuz? İmam Şafii'nin mezhebinde örnek veriyorum. İmam Şafii'nin mezhebinde kurban kesmek vacip değildir, sünnettir. Diğer üç mezhep, bir tek Hanefi'de vaciptir.
Maliki, Hanbeli, Şafi'de sünnet. İmam Şafii Hazretleri Ramazan geçtikten sonra giderdi hayvanları olan bir adama iki ay çobanlık yapardı. Fakir biriydi İmam Şafii. Fakir biriydi. İki ay çobanlık yapardı. Ne için biliyor musunuz? O çobanlığa karşı kurbanlık iki tane hayvan alırdı ve o kurbanlık keserdi. O sünneti yaşayabilmek için, o sünnetiyle amel edebilmek için bunu yapan bir imamdan söz ediyoruz. Bırakın vallahi bunu yapanlar haşa Şafi mafi değiller. Onların mezhebi gaflet. Onların mezhebi cehalet. Onların mezhebi keyfilik. Haşa onlar Şafi mafi olamazlar. Onlar İmam Şafii'nin de kemiklerini sızlatan kimseler. Lütfen Allah rızası için. Şafisi, Hanefisi, Hanbelisi, Malikisi. Kazalarımızı derhal bitirmemiz lazım. Müslümanın Azrail çarpıp kaza yapmadan kazayı bitirelim. Yoksa bu hesap orada çok ağır olacak kardeşlerim. Allah muhafaza. Cenab-ı Hak sizi, bizi, bütün Müslümanları kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas, fukaha, edille-i şer'iye rızasınca inanan, öğrenen, anlayan, yaşayan, ona hizmet edenlerden olmakla bütün Müslümanları, hepsini, hepimizi, zürriyet nesillerimizi kıyamete kadar rızıklandırıp müstefit müstefiz eylesin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.